Emmi, eğer bana bir şey olursa bunu bizimkilere verirsin, tamam mı? Bir de içinde 2 lira var, o da senin olsun.
Tamam oğlum, tamam amma uzattınız ha. Gören de olimpiyatlara hazırlanıyorsunuz sanacak.
Ben hazırım emmim ya. Ben kardeşimi bekliyorum hadi.
Yok abi, estağfurullah. Sen başla ama yavaş vur, tamam mı?
Hay hay. Hadi kardeşim gel. Başla sen. Oğlum başla.
Tamam abi, ben başlayacağım birazdan, bana biraz izin verin. Biraz konsantre olmam lazım. Ne gülüyorsun oğlum?